Merhabalar sevgili değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız güzel insanlar? Umarım iyisinizdir. Bugün yine çok güzel bir burç yorumu ile karşınızdayım. Sevgili aslanlar, sizin için buradayım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sizlere Ocak ayı burç yorumunuzu paylaşacağım. Bir kahve falı yorumu yapacağım sizlere. Bir tane dilek tutmanızı istiyorum. Videonun en sonunda dilek açılımı yapacağız İskambil destesiyle. Hemen kartlarımı karmaya başlıyorum hazırda bulunması adına. Bu arada videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki her şey sizin için. Çok teşekkür ederim. Gerçekten beni çok mutlu ediyorsunuz. Allah da sizleri mutlu etsin. Evet, neyse haliniz çıksın o falınız diyelim. Başlıyoruz. Bakalım Ocak ayı sizlere neler getirecek. Şöyle göstereyim. Şimdi telverinizde ufak tefek sıkıntılar yaşamanıza rağmen çok çok böyle güçlü bir karaktere sahip olduğunuzu anlayabiliyorum. Ya böyle çok kibarsınız, çok iyimsersiniz, öyle bir kişiliğiniz var. Ama bu aralar bir mülkün borcu altında olduğunuzu ve sanki bu borç bittiğinde büyük bir mutluluk yaşayacağınızı gösteriyor. Ne bileyim hani ödediğiniz şey çok değerlenecek ya da çok sürpriz bir şekilde başka bir taşınmaza sahip olacaksınız. Arka arkasına gerçekleşecek şeyler. Şu anda sıkıldığınız şey bir borçsa, ödemelerse bence 5 ayın içinde bu borç, bu ödemeler hafifleyecek, daha rahatlamış olacaksınız. Yani çok da böyle kendinizi sıkıntıya sokmamanızı öneririm. Çünkü önünüzde yepyeni kapılar açılacak sevgili aslanlar. Özellikle özel hayatınızda sıkıntı yaşadığınızı görüyorum. Olgunlaşma aşamasında olduğunu düşündüğüm bu ilişki, ya bence bir takım sorunlar çözüldüğünde inanın uzun soluklu bir birlikteliğe dönüşecek. Hatta ocağın sonuna doğru olumlu gelişmeler yaşayacaksınız partnerinizle. Hatta bu değişimlerde sevdiğiniz kişinin katkısı çok büyük olacak desem yeridir. Hatta size bir sürprizi olacak. Bence 2 gün içinde bir sürpriz haber var, onu söyleyeyim. Ocağın sonuna doğru farklı bir haber de sizi havalara uçurabilir. Yine aynı kişiden gelecek olan bir haber, öyle söyleyeyim.
Bu aralar doğru sandığınız şeyin yanlış, yanlış sandığınız şeyin doğru olduğunu tecrübe edeceğiniz bir döneme gireceksiniz. Ocak ayında bunu yaşayacaksınız mesela. Hatta yıllardır inanmış olduğunuz şeyleri sorgulayacaksınız. Belki de sizi yanıltan gerçekler var, bir takım kişiler var. Bu kişilerle karşılaşma, yüzleşme durumlarınız olacak. Hatta telvelerinizde gördüğüm kadarıyla iri gövdeli birinin sizi izlediğini fark ediyorum. Yani bence bu kişi çok kötü niyetli. Hedeflerinize ulaşmak için yol alırken yolunuza taş koymaya çalışacak gibi. Çok dikkat edin bu kişiye. İsminde Ö harfi bulunuyor. Şubat ayında biraz zorluklarla sınanacaksınız. Ama bir şeyleri fark ettikten sonra o kişileri veya konuları arkanızda bırakıp hedefinize ulaşacaksınız. Net. Siz aşık olacaksınız sevgili aslanlar. Yani öyle böyle değil. Gerçekten hayallerinizi süsleyecek olan o kişiyle tanışmanız çok yakın bir zamanda. Bu kişi çok sempatik bir kişi ama sarışın. Sarışın beyaz tenli bir kişi olduğunu düşünüyorum. İsminde Y harfi bulunuyor. Birbirinize çok böyle bir anda çok ısınacaksınız. Bir ortamda denk geleceksiniz diye düşünüyorum. Özellikle Ocak ayının 12'sine doğru sağlık sorunlarınızı ihmal etmeyin ve ertelemeyin. Bu aralar özellikle sağlığınıza özen göstermeniz gerekebilir. Hani tabii ki ihmal etmeseniz de önemli bir sorunla karşılaşma olasılığınız olmasa bile yine de dikkat edin siz. Özellikle kadın dinleyicilerim, mide ve üreme organınızla ilgili bir takım sağlık problemleri yaşayabilirsiniz. Belki de önlem olarak bazı alışkanlıklarınızdan vazgeçmeniz gerekebilir. Yani biraz böyle C vitamini eksikliğine maruz kalabilirsiniz. Bağışıklık sisteminizi güçlendirin, kan şekerini arttırın ya da azaltın. Yani hani hastalıklara karşı böyle direncinizi arttırın. Öyle söyleyeyim size. Ki enerjiniz az olabilir bu aralar, modunuz düşük olabilir. Dikkat edin bu konuda. Çok negatif insanlar var etrafınızda. Bu kişiler sizin sağlığınızı, dengenizi bozuveriyor. Yani gerçekten bu kişileri hayatınızdan bir çırpıda siliverin. Kimse sizden kıymetli değil.
Biraz laf ve dedikodu var etrafınızda. Özellikle esmer bir kadın görüyorum. İsminde İ harfi bulunuyor. Bu kadın sağda solda yani sizi öyle bir kıskanıyor ki yerin dibine gömüyor yani. Öyle böyle değil. Kıskanç, fesat. Aynı ortama girme olasılığınız çok yüksek bu aralar. Bu kadının yanında konuştuklarınıza dikkat edin. Tek diyebileceğim bu. Uzun bir yolunuz var ama biraz tereddüt ediyorsunuz. Gideyim mi gitmeyeyim mi? Biraz kararsız kalmışsınız sanki. Önümüzdeki günler içerisinde kararınızı vereceksiniz. Bu aralar özellikle bazı sakarlıklar yaşayabilirsiniz. Belki teknolojik aletleriniz bozulabilir ya da kaybedebilirsiniz. Yani ne bileyim biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Hatta Ocak ayından sonra bu dönemi atlattıktan sonra hanenize güneş açacak resmen. Yani tekrar şanslı, daha ferah bir döneme geçiş yapacaksınız. Özellikle devletle ilgili bekleyen bir işiniz varsa 5 haftanın içinde bu devletle ilgili haberiniz gelecek ve olumlu olacak. Şöyle de bir durum var. Kendi işinizi yapan bir aslan iseniz belki de kendi işinizi yapıyorsunuz, paranızı kazanıyorsunuz. İşinizi büyütebilir, böyle bir karar alabilirsiniz. Ve çok güzel de paralar kazanacaksınız. Bir küslüğünüz var ama sizin. Bakın burada iki kişi var. Şöyle göstereyim. Birbirine sırtını dönmüş. Bir burası, bir burası. Birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz. İsmi M harfi olan bir kadın. Bu kadından bir ilk adım alacaksınız. Yani bu kadının size bir yanlışı yok, sizin de yok ama birbirinizi bazı konularda yanlış anlamışsınız. Öyle söyleyeyim. Tren görüyorum burada. Bilmiyorum bir tren yolculuğunuz mu olacak? Bilmiyorum, belki bir tren yolculuğunuz olabilir önümüzdeki süreç içinde. Böyle bir yere gidip gelebilirsiniz bir takım arkadaşlarınızla. Belki de bir tren korkunuz var. Bunu yeneceksiniz.
Birkaç katlı bir ev görünüyor burada. Özellikle evinizle ilgili yarım bıraktığınız bir takım işleri biraz erteleyeceksiniz. Para durumunuza bağlı gelişebilir bu durum. Paraya dayalı durumlar yani. Para geldikten sonra belki. Belki eliniz bollaştıktan sonra ev, tadilat işleri tekrar gündeminizde olacak ama biraz erteleme kararı da alabilirsiniz. Özellikle bir bebek haberi görüyorum. Büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Gözyaşı gibi ilerleyen bir yol var. Sanki böyle zaman her şeyi temizlemiş ve geriye olgunluk, anlayış ve kıymet bilmek kalmış gibi. Özellikle ayrıldığınız kişiden bir adım gelecek size. Ama cesaretsiz biraz ya. Hani korkuyor da ödü kopuyor yani. Hani tekrar tartışmamak adına, tekrar sizi kırmamak adına kendini dizginlemeye çalışıyor gibi hissediyorum ben. Ve önümüzdeki haftalarda dilekleriniz, bir takım arzularınız, hayalleriniz gerçek olacak. Pes etmeyin sakın, olur mu? Sabredin. Şimdi dilek açılımınızı gerçekleştirelim. Sevgili aslanlar, dilek tutun demiştim. Bu dilek açılımları bazen açılıyor, bazen açılmıyor. Daha doğrusu sizin dileğinize bağlı şekillenir. Evet, artık biraz daha kendinize odaklanacağınız bir döneme geçiş yapmış bulunmaktasınız. Biraz bencillikse bencillik, kendinizi daha seveceğiniz, kıymet vereceğiniz bir dönem olacak. Onun bunun için kendinizi çok üzdünüz. Öyle değil mi? Dokuzlu geçen bir süre içinde evinize bir takım misafirleriniz gelecek. Bir takım arkadaşlarınızla yolculuğunuz var. Özellikle 2 günlük bir yere gidilecek. Uzun süredir gitmek istediğiniz ama gidemediğiniz, sürekli ertelenen bir yol gündemde olacak. Biraz daha tasarruf yapacaksınız bu dönem. Paranızı iyi değerlendirin. Tez vakit içinde size aşkını ilan edecek, size aşkını haykıracak bir kişi var. Ve bence cesaretini toplayacak bu kişi artık. Biraz işlerin yoğunluğundan sağlığınızı ihmal edecek olabilirsiniz. Küçük bir rahatsızlık yaşanılabilir ama dikkat edin kendinize. Yaşanmasın yani. Biraz kendinize dikkat edin lütfen. Uzun süredir görmediğiniz bir kişiyle buluşup konuşacaksınız. Bu kişiden bir sevindirici haberiniz var.
İkilemde kaldığınız bir konuda karar veriyorsunuz artık. Ve kendi kararınızı kendiniz vereceksiniz. Artık birilerinden etkilenme durumu tamamen bitiyor ve gidiyor arkadaşlar. Çocuğu olan arkadaşlarım, çocuğunuzun sizden beklediği bir şey var. Onu bir konuda kırmış olabilir misiniz? Sizin ne bileyim onun gönlünüzü almanızı bekliyor olabilir. Sarışın bir kadın. Bu kadın evinizde ya da apartmanınızda yaşayan birisi olabilir. Ağzından bir takım sözler çıkacak. Size aranızda küçük bir tartışma yaşanılabilir diye düşünüyorum. Dikkatli olun yine siz. Bir ev alma hayaliniz mi var ya da bir araba alma hayali? 9 ayın içinde gerçekleşecek olan bir durum bu. Dua edin arkadaşlar. Bu aralar bol bol dua edin sevgili aslanlar. Sarışın bir erkek hanenizden evlenebilir, nişanlanabilir ama kısa sürede ani gelişecek her şey. Onu söyleyeyim size. Yeni bir gönül macerasına atılacaksınız. Ama tüm yaralarınızı saracak. Öyle söyleyeyim. Wow, evlilik sevgili aslanlar. Bu sene muradınız olacak. Öyle biri çıkacak ki karşınıza. Öyle böyle değil. Yani direkt bir ayın içinde ciddi bir adım atılacak ilişkinizde. Öyle bir potansiyelle yaklaşacak bu yeni kişi. Bence çevrenizden bir kişi. İyice bakın çevrenize. Dileğiniz üçlü geçen bir süre içinde olacak. Hepinize çok teşekkür ederim güzellerim. Evet, bugünkü burç yorumumuz bu kadar. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.